1 Mayıs kutlu olsun. Emeğin bu kutlu gününde buradayız. Ama ben en çok bugün işten atılan Pegasus işçileri için buradayım özel olarak. Onlar için buradayım. Selam olsun onlara. Elbet bir gün emeklerinin sömürüsüz karşılığını alır herkes. Bugün en çok onlara kutlu olsun. Çünkü emeklerini yok saydı bu sömürü düzeni. Burada bulunan bütün emekçilerin de günü kutlu olsun. Taleplerimiz bakidir. Her zaman sömürüsüz, emekten yana bir dünya için varız. Emekten yana bir dünya için, eşitlik ve özgürlük için buradayız. En çok emekçilerin günü kutlu olsun. Emek her zaman çok kutsal ama özellikle kadın emekçiler uğradıkları çeşitli tacizler nedeniyle, mobbingler nedeniyle, eşit işe eşit ücret alamamaları nedeniyle daha çok eziliyorlar. Bu nedenle eşit işe eşit ücret talebimiz, tacizsiz, sömürüsüz bir iş hayatı ve dünya talebimiz de burada en morundan.
Bugün 1 Mayıs tüm emekçiler, kadınlar, çocuklar, yaşlılar, emekçiler hepimiz bu meydandayız. Haklarımız için, özlük haklarımız için, daha demokratik çalışma ortamları için, eşit işe, eşit ücret için, statü farkının olmaması için bütün baskılara rağmen hep beraber burada alanlardayız. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın kadın dayanışması, Jin, Jiyan, Azadi.
Savaşın, sömürünün, talanın olmadığı bir yaşam için, kaynaklarımızın savaşa aktarılmadığı bir yaşam için bugün alanlardayız. Toplumsal cinsiyet eşitliği için, İstanbul Sözleşmesi için, kadın cinayetlerin karın kırım boyutuna ulaşmaması için bugün alanlardayız. Emeklerin sömürülmemesi için en çok kadınların emeği sömürülüyor. En çok savaşlarda kadınlar katlediliyor, kadınlar zarar görüyor. Kadınların emeğinin sömürülmemesi için hepimiz alanlardayız.
Ez berî her tiştî yekê Gulanê tevê cîhanê pîroz dikim. Yekê Gulanê ez pîroz dikim. Ez barişê dixwazim. Ez êdî savaşê naxwazim. Vê Remezana hanê çone Zapê ez berxwedana Zapê pîroz dikim. Ez war û reş dikim, şermizar dikim evê ku bomba hatiye Zapê. Ez bo Zapê vê rojiya Remezanê va rojê xêra ji Xwedê natirsim. Ji Xwedê natirsim bomba tawê newa. Xuda natirsin, ez wan şermizar dikim. Ez wan şermizar dikim. Ez berxwedana Zapê ez Dikem, ez bejna xwe li ber gerîla ditewînim û ez yekê gulanên gerîla pîroz dikem. Tev serbest bin, em savaş naxwazin, em barışê dixwazin, em barışê dixwazin. Û ez vê zamayê ev zama tê ser tişta jî ez wana şermizar dikem. To me kaxitê yekê gulanê me belav dikin, milet bên viya çi ye em nizanin. Me got yekê gulanê em pîroz dikin. Ê milet nizane, gêj bûne, milet nizane. Hindî tişt giran bûye haş xwe nîne ha. Milet haş xwe dibê ha ho ha ho vay çi zama. Û zam tê ser wiya ser wiya ser wiya ser wiya. Îca yanî halê miletî nexweş bûye em barişê dixwazin. Em dixwazin Silhedîn serbest be, em dixwazin girtiye zîndana serbest bibin. Û ez bejna xwe li ber girtiye zîndana dawînim, ez yekê gulanê li teva pîroz dikim.
Bugün neden alanlardayız? Emeği görünür kılmak istiyoruz. İşçinin, emekçinin hak ettiği yere gelmesini istiyoruz. Dünyanın emekçiler üzerinden inşa edildiğini herkes biliyor, biz de biliyoruz ve bunun dünyanın bir kez daha görmesini istiyoruz. Kadın emekçiler açısından mobbing uygulamalarının kaldırılmasını, kadın emeğinin erkek emeği yanında sömürülmemesi, emperyalist sömürünün yanında bir de erkek emeğinin yanında sömürülmemesini istiyoruz. Ve bu bağlamda da alanlardayız, alanlarda olmaya devam edeceğiz.
Alkışlarıyla, zılgıtlarıyla kadınlar geliyor.
Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî!
Emeğin, eşitliğin, özgürlüğün, demokrasinin, barışın, laikliğin hakim olduğu ülke için alanlardayız. Haktan, emekten, özgürlükten yana insanca bir yaşam için alanlardayız. Eğitimde sömürüyü, güvencesiz
Berxwedana zindana!
Emeğin ucuz iş gücü olarak kullanılmadığı, en yüce değer olarak görüldüğü bir memleket istiyoruz.
Kedkaran bijî berxwedana kedkaran.
Toplumsal sorunların da